Herkese selam gençler. Pokemon Legends Arceus maceramıza tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Plakaların peşindeyiz hala. Bakalım sonunda Arceus'la karşılaşabilecek miyiz? Bu arada abla bir önceki bölümde benim o gözümden kaçmış diyalogları atlarken abla odun istiyormuş bizden. <laughs> Biz de ablaya odun getirdik şimdi. Odunlarını veriyorum ablanın. Bu, bu, bu sefer okuyacağım diyaloglarını. Hatta önemli bir şey varsa da e, çevireceğim sizlere. İşte son parça. Hmm. Şimdi odunların arkasındaki büyük sır ortaya çıkacak diyor. Galiba abla bize odunlardan plaka mı oyacak falan gibisinden düşünüyor abimiz. Gizli sır mı? Ha, bu kendine sadece yeni kesme tahtası için istemiş odunlar bizden. <laughs> Gördünüz mü? Olay, olay güzel. Dur bir dakika. Kesme tahtası istiyor. <laughs> Şimdi yemek zamanı mı demek istiyorsun diyor. Peki. Yemeğe ayıracak vakti yokmuş abinin. Ulan arkadaş. Kadın bizden ye- yemek tahtası için odun istemiş. Valla ben de bir şey yapacak zannettim açıkçası. Hani ne bileyim bir totem falan mı oyacak diye düşünmüştüm de neyse. Ee, sen diyor bu işleri bırak da diyor çok kafayı takmışsın. Biraz diyor ticaret işlerinle uğraş dedi abla. Şimdi e, dürüst bir ödeme yapayım sana getirdiğin odun parçaları için dedi abla. Pixie Plate. Pixie Plate ablanın elindeymiş. Peki. Odunların karşılığında aldık. Bu bizim <laughs> aradığımız plaka. Evet aynen öyle. <clears throat> Özrünü diliyor Vulu ablamızdan. Ee, plaka derken neyi kastediyorsun? Ver bir şuna bir bakayım dedi. Abla ne olduğunu bilmiyormuş bunun ha. Gösteriyoruz biz şu anda ablaya. Abla bunu kesme tahtası olarak kullanıyormuş be. Vay arkadaş. Diyor ki <laughs> Arceus'un plakasını kesme tahtası olarak kullanmış bu abla. Diyor ki ben de diyorum ki diyor yaptığım yemekler neden bu kadar lezzetli oluyor diye düşünüyormuş. Peki. Acaba içinde barındırdığı sırla alakalı mıdır falan diye. Şimdi e, bu plakaları bulduğumuza göre Celestica Ruin'e doğru gideceğiz galiba diyor. Sıradaki e, lokasyonumuz neresi? E, bilmiyorum dedi. Orada Dialga ile Palkia'nın heykelleri bulunuyormuş. Belki daha fazla sırrı elinde barındırıyordur diyor bu harabeler. Harabelere gideceğiz şimdi de. Tamam. Bize İyi eğlenceler diledi. Tamam, Celestica Ruin'inde buluşalım. Hadi buluşalım. Ee, kendini bulacaksın orada diyor. Abla da merak ediyor. Ee, mitlerle alakalı şeyleri. Bakalım gidelim, ne olacak? Arceus'la ne zaman karşılaşacağız? Gerçekten merak ediyorum. Göreceğiz. Göreceğiz. Ama içimde yine Arceus'la karşılaşmayacakmışız gibi bir duygu var. Yani bilmiyorum. <laughs> Yine karşımıza başka bir şey çıkacakmış gibi. Bu arada plakaları saydım ben. on yedi tane var bizim plakamız. Ee, bir tanemiz eksik. O üçüncüyü ama üçüncü diyorum pardon özür diliyorum. Sonuncuyu galiba buradan alacağız. Bilmiyorum, bakalım göreceğiz. Sonuncu plaka nereden geliyor? Şöyle bir... Hah, tamam. Abi şu tarafta. Burada da Rotom var ha. Yakalar mıyız biz onu? Bence yakalarız. Attım bir tane ama. Yakalanmadı bu arada Rotom değil mi? Hadi bakalım. Şuna bir baksana Mikron. Bakalım ne varmış abi. Ha, yıkık bir heykelimiz var burada. Peki. Bu Dialga ve Palkia'nın heykelinden biraz uzakta e, duruyor. E, kırılmış ve parçalanmış. E, bunun ne olduğunu biliyor musun? Ya, Giratina'nın heykeliydi muhtemelen. Ama bu arada burada gezinirken benim dikkatimi çekmedi. Giratina'nın peşine mi düşeceğiz şimdi? Spooky Plate'imiz eksik bu arada. Galiba Giratina'nın peşine düşüyoruz. Hala Arceus'un peşinde değiliz gibi. Tamam. Bu e, bir okuyayım olayı. Size de özetleyeceğim dostlar. E, Giratina şeyin üçüncü çocuğuymuş ve bu dünyadan sürülmüş, sürgün yemiş. E, ve şeyin e, Giratina ve Palkia'nın da dengiymiş bu arada. Biraz asi çocuk oluyor. Yer altına farklı bir dünyaya sürülmüş. Yani bizden bambaşka bir e, evrene, dünyaya, yani bizim dünyamızın tam tersine sürülmüş. E, tam olarak şey gibi, paralel evren gibi düşünmeyin bunu. Tam ters istikamet, yani tepe taklak, Upside Down diye bir film vardı. O, o şekilde onu kastediyor. Ve dişlerini Arceus'a geçirmek için e, bekliyormuş, sabırsızlıkla bekliyormuş. Babasına baş kaldırıyor yani.
Arceus'la karşılaşmaktan başka e, bir isteği yokmuş. Onunla mücadele etmek istiyormuş. Kafa tutuyormuş babasına yani. E, sence nerede çıkabilir ki diyor Giratina. E, tabii ki Mount Coronet'te, Temple of e, Sinnoh Tapınağı'nda çıkar yani. Yani İki cevap da aynı zaten. Hmm, e zaten uzay yama zaman yırtığı da ilk başta orada açılmıştı diyor. Bunu hissedebiliyorum. Ee, bu e, dünyanın sırrını çözmeye adım adım e, yaklaşıyoruz. Dudaklarımdaki bir şey hissizlik mi oluşuyor gibi bir şeyler söyledi ama. Hmm. Gençliğinde yaşadığı acıları ve kalp kırıklıklarından falan bahsediyor abi. Ee, kendisine yapılan hayatın yaptığı haksızlıklardan bahsediyor. Ee, umarım sen yani sen de böyle şeyler yaşamışsındır mutlaka ama benimkiler çok acı vericiydi gibisinden konuşuyor. Herkesin kendine abicim yani. Hmm. Ve kendini bu acılardan falan sıyrılmak için bu antik gizemleri falan sırları çözmeye adamış abi. Yani bilgiye adamış. Hmm. Belki e, bu bilgiyle daha yeni ve mükemmel bir dünya va- var olabilir diyor. Peki. Tamam. Yaratıcının olduğu dünyayı da merak ediyor abi bu arada. Ee, Sinnoh'un ha bütün bunları yaparsak diyor, bu sırları gizemleri çözersek Sinnoh'un kendi doğasını da belki anlayabileceğimizden bahsediyor. Tamam, o zaman Mount Coronet'te e, Sinnoh Tapınağı'nda buluşacağız diyor. Ha, Dialga ve Palkia da ilk orada çıkmıştı ortaya. Evet. Tamam. Peki. O zaman ne yapıyoruz? Mount Coronet'e doğru uçacağız. Şöyle. Bu mekandaydı değil mi ya Mount Coronet? Tam hatırlayamadım ama burada burada olsa gerek. Buradaydı diye anımsıyorum. Bakalım göreceğiz. E bak şurada şey vardı. Ha, göründü kayboldu bir anda. Tamam. Hadi bakalım. Altta da Electivire var. Şuradan giriyorduk değil mi buraya? Haydi bakalım. Girelim bir mağaranın içerisine.
Şunları da toplayalım ya. Belki işimize yarar. Gerçi oyun bitti artık. Yapacak bir şey kalmadı ama benim bu toplama alışkanlığım maalesef <laughs> hala kaybolmadı. Gördüğüm şeyleri alıyorum. Ne çıkacak karşımıza? Heyecanlandım ya. İlk defa Arceus'u yakalayacağız gibi hissediyorum bu oyunda ama şu anda Arceus'un peşine gitmiyoruz hala. Muhtemelen Giratina'nın peşine gidiyoruz gibi. Çünkü bir tane plakamız eksik. Abi burada. <clears throat> Hmm. Yalanlarla doluymuş bu tapınak artık. Hmm, her şey kırılmış ve çatlamış. Ee, şu sütunlar bile cennete doğru e, saplanmaya çalışan bir mızrak gibi olmuşlar. Öyle biraz edebi konuştu abi. Ha, canı sıkan bir şey mi var diyor bize. Ha, kusura bakma ama hmm, biraz garip görünüyormuşuz. Peki. Ee, tüm sana öğretilerimden sonra. Hmm. Şeyi merak ediyor abi. Arceus gerçekten var oldu mu diyor. Hani bu, bu soruları mı soruyorsun gibisinden konuşuyor bize. Abi bizi kendisi attı buraya zaten. Senin ne demek istediğini anlamadım ben tam ama neyse. Bu soruların cevabı e, Giratina'yla birlikte. Bir dakika dur. Aa, aa. Bir saniye ben bir okuyayım şunu, bir toparlayıp çevirmeye çalışacağım size. Özetleyeceğim daha doğrusu. Hmm. Vay arkadaş. Uzay zamandaki yırtığı bu abi yapmış galiba ya. Arkasında olan buymuş. Peki peki peki. Bir dakika. Ben şüphelendim bundan ha. İlginç. Ee, elinde on yedi parça var değil mi diyor. on sekizincisi nerede ola ki? İşte tam burada. Bak bak bak, yüz ifadesi değişti, gördünüz mü? Ka- Ben şeyden şüphelendim. O konuşmalarda şeyi kastediyor. Yani böyle üstü kapalı bir şekilde ben yaptım demeye getiriyor biraz olayı. Bu plakaları arıyormuş. Şimdi hepsini bana vereceksin diyor. O abinin arzusu Arceus'la tanışmakmış. Artık daha fazla bekleyemezmiş. Vay arkadaş. Görüyor musun? Hain çıktı. Ulan ne ihanete uğradık be bu oyunda. Vay be. Arceus'un kendisiyle tanışmak istiyormuş. Daha yeni... Abi bunlar kafayı yemiş ya. Ulan Cyrus'un yandan yemiş ya bu davulu. Bu da daha iyi bir dünya yaratmak istiyormuş. Peki. Hem de yepyeni, içinde Hisui Region'un var olmadığı bir dünya istiyormuş. Yani şu anda bulunduğumuz yeri var olmadığı bir dünya yaratmakmış amacı. Ha, eğer diyor vermemekte ısrar edersen zorla alırım diyor el, elindekileri dedi. Şimdi benimle bir savaşta yüzleş. Başka bir şeyin yok diyor. Kaçarın yok. Tamam. Vay arkadaş ya. Bak Pokemon Spiritomb geldi. Ben size söylemiştim. Bunun Cynthia ile bir akrabalığı var. Bak şimdi zaten maskeyi falan o Merchant faslından e, kurtulunca daha da bir şey oldu abi. Fark ettiyseniz. Yani Cynthia bak Pokemon'da ilk Pokemon da Spiritomb. Cynthia'nın Pokemon'u. Acaba Cynthia'nın takımını mı atacak bize abi? Evet hanımdan da duydunuz. Olaylar olaylar. Şimdi ben <laughs> uyandırdım mı seni canım? Uyumuyor muydun? Tamam. Peki. Kritik vurduk. Bakalım ne geliyor. Lucario. Peki. Önce o vurmaz umarım. Bulk up. <coughs> Pokemon değiştireceğim. Pokemon değiştireceğim. Aa, aynı zamanda çelik türü. Ne saldırılar biliyordu? Ice Punch falan biliyor mudur bu ya? Ben bir Goodra'ya geçeyim. Ama abi niye Goodra atıyorsun? Dövüş türü ya. Goodra çelik türü vardı ya Goodra'da. Ya. Goodra'nın bir an çelik türü olduğunu unuttum ben dostlar. Pardon. Garchomp'a geçsem daha iyiydi. Neyse yapacak bir şey yok artık. Aura küresi.
Ya arkadaş ya, nasıl böyle bir hata yaptım? Neyse, yapacak bir şey yok. Togekiss. Ya arkadaşım. Bunun takım fark ettiyseniz eğer Cynthia ile aynı. Cynthia'nın Pokemon'ları bunlar. Acaba Pokemon'ları da mı yani şeye bıraktı? Hmm. Agile Style falan kullanmayacağım abi. Direkt Thunderbolt'un kendisini çakıyorum. Zaten her halükarda iki vuracağız. Togekiss'i değiştirdi. Ne geliyor? Roserade. Peki. Ee, biz de Pokemon değiştiririz o zaman. Decidueye'ye geçeriz. Ama Decidueye mefta olabilir. Çünkü aynı zamanda da Poison türü abla. Önce biz vurursak indiririz. Ya umarım ıskalamazsın be Air Slash. Çok ıska. Ha tamam, güzel. Air Slash çok ıska. Hadi be. Full Restore'a. Strong Style atsak indirir miyiz ya? Hadi be. Bir gıdım kaldı. Poison'dan Decidueye'yi kaybettik. Yapacak bir şey yok. Peki. Şimdi buna ne atacağım? Bug Rock. Gel bakalım buraya Kleavor. Aerial Ace. Sırada ne var? Garchomp. Hadi bakalım. Iron Head. Ee, abi zaten her türlü indirecek beni. Close Combat'la yarıyorum ben burayı ya. Yapacak hiçbir şey yok. Her türlü ineceğiz yani. Cynthia'nın Pokemon'ları bu arada ba- ba- bayağı da güçlü yani. Böyle hani şey de değil. Bayağı da güçlü baksanıza. Çakıp çakıp indiriyor bizi. üç Pokemon kaybettik. Ya şeyi çok kötü kaybettim ya. Üf. Dostlar. O kötü oldu. Milotic falan mı atacaksın be?
Hah, Togekiss'i gönderdi. Abi ya öf. Togekiss'i öldürmemiştim ben ya. Geri çekmişti ya. Onu unutmuşum ya. Ay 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 ay. Benim de onun da iki Pokemon'u kaldı. Goodra'yı kötü kaybettim. Goodra biraz şey oldu. Benim hatam oldu. Yapacak bir şey yok. Bu arada güzel savaşmış abiyle savaş. Şey... E... Aa bak evet. Şimdi burada şeyden bir farkını gördük işte. Hmm. Hmm. Bir saniye dostlar. Burada Samurott'a geçeceğim abi. Samurott'a geçeceğim. Çünkü ateş bizi indirir ya. Yapacak hiçbir şey yok. Hatta Strong Style falan atmama bile gerek yok benim ya. Normal vursam bunu ıska ıskalamadığım sürece teklerim diye düşünüyorum. Çünkü kaya ve ateş türü. Tamam güzel. Son Pokemon'u da indirdik. Haydi bakalım abi. Neden, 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 neden beni kutsamadın Arceus? Lütfunu benden esirgedin. De olabilir yani. Abi canımızı okudu. Va, neden, nasıl? Ha. Ha, sana tüm e, sana taptım diyor. Herkes inanmıyorken ben inandım sana diyor. Araştırmalarımı da yaptım seninle alakalı diyor. Arceus'a biraz isyanı var burada abinin şu anda. Ha bu dışarıdan gelene mi layık gördün diyor. Bu uzay, o yırtıktan acaba beni engellemek için mi geldi bu diyor. Pardon. Pardon. Yanlış anlamışım orayı. Engellemek için mi geldi beni diyor. Evet seni engellemek için geldik. Henüz bitmedim diyor. Hissedebiliyor musun bu tüyler ürpertici e, Eldritch yaratığı mı? O ne ya? Bişam. Giratina geliyor dostlar. Giratina geliyor. Giratina.
Geliyor gönlümün efendisi.
Evet geliyormuş gönlümün efendisi. Hadi bakalım.
Ve karşınızda yeraltı dünyasının kralı Giratina. Giratina, mahvet onu. Strike him. Saldır ona. Vay arkadaş. Giratina'yı bu abi mi yakalamış ya? Bilemedim. Yakalanabilir bir pozisyonda mı şu anda acaba Giratina? Tam emin olamadım. Bakacağız. Oy, hızlı hızlı. Allah! Vallahi aura küresiyle vurdu. Ya hak diyoruz. Dalıyoruz, yapacak bir şey yok. Şimdi fight. Bir de Strong Style girelim. Tüm Pokemon'larımızı da kaybettik biz. Onları da iyileştiremedik. Ne yapacağız şimdi biz buna? Dayak mı yiyeceğiz bu Giratina'dan? Kritik vurduk. Aura küresi. Neyse, bir tane hayatta olan var. Artık Max Revive falan basacağız. Dostlar, yapacak bir şey yok. Bir tane elektrodumuz hayatta. Şimdi hatta vurma sırası da bizde. Ulan bu bize tekme katar ya. Ben bir şuradan bir Max Revive kullanacağım. Ya Goodra'ya kullandım ama. Aura küresi biliyor. Oo. Neyse, bunu kaybedelim. Ee, bunun yerine iki Pokemon karşısına atmış oluruz. Ee, bir de Decidueye'ya mı bassam? Bir de Decidueye'ya basayım. Sonra da Garchomp'a bir basarız. Bakarız duruma göre. Shadow Force da çok güzel değil mi şeyi? Ee, animasyonu. Çok güzel tasarlamışlar bence Shadow Force'un animasyonunu. Şimdi Decidueye'yi bir atıyorum karşısına. Poke topu atabiliyor muyum ben buna be? Ha, bu, bu, bu savaşta kullanamazsın diyor. Ee, Shadow Claw. Hadi bakalım. Kritik hit vurduk bu arada. Lan keşke başında onunla dalsaymışım. Ne oluyor abi? Hayda. Diğer formuna geçti. Origin formuna döndü. Altered formdan. Of. Bununki biraz daha farklıymış. Vay arkadaş. Vay arkadaş.
O yarığı yırtışını görüyorsunuz değil mi? Çok güzel yapmışlar ya. Çok güzel yapmışlar. Neyse bir saniye. Ee, şimdi Pokemon daha benim şey yapmam lazım. Yoksa bu e, bizi indirecek. Max Revive. Ee, tekrar Decidueye'ya mı versem? Decidueye'ya vereceğim. Dragon Pulse, Steel Beam, Ice Beam. Strong Style Dragon Pulse atacağım ya. Teklerim diye düşünüyorum. Çünkü artık defansif değil. Ofansif forma geçti. Bir önceki formu defansif Altered formu. Origin formu da ofansif. E, defans ve ofans statları yer değiştiriyorlar. Evet, Giratina'yı da yendik. Abi sen görüyor musun? Uzay zamanı Giratina'yı almış, bulmuş. Yırtmış, o yarığı açmış Giratina'yla Arceus'un karşısına çıkmak için. Vay arkadaş ya. Senin gibi bir velede kuyruğumu kıstırıp kaçacağımı zannetme diyor. Kaçacaksın, kaçacaksın. Vay arkadaş ya. Bu nasıl olabilir Yüce Arceus'u? Hala şeyin derdinde abi. Arceus'la tanışamamasının derdinde. Peki. Yeni dünyayı yaratamayacak mıyım <laughs> derdine düştü şimdi de. <laughs> Peki. Senin de hayallerin var mı diyor. Be, be, kendi hayallerinden bahsetti ya bize yeni dünya yaratmak falan filan. Var tabii canım. Bizim de var. Biz de bahsettik sana. Hmm. Peki. Sen Pokemon'larınla yan yana savaştın diyor. Ben bense diyor son anda e, yalnızdım, tek başımaydım diyor. Hmm. Pokemon'larınla sen hayallerinizin yolunda ilerliyorsunuz. Al bakalım. Ha, sonunda yola geldi. Verecek galiba bize plakayı. Ve son plakamız da Spooky Plate'de bizim. Bu arada Giratina'yı yakalayamadık. Niye yakalayamadık? Hiçbir fikrim yok. Tamam. Aham da Azure Flüt'e dönüştü. Elimizdeki Celestial Flüt Azure Flüt'e dönüştü. Vay arkadaş. Demek ki Ar- Arceus'un dileği seninle tanışmak. Tüm insanların dışında sadece seninle tanışmak. Seni belki de bu yüzden bu dünyaya getirdi. Seni acaba bu yüzden mi bu dünyaya getirdi diyor. Heh. Arceus'la buluşmanı bir kenara geçip izleyemeyeceğim. Kusura bakma, benim yüreğim bunu kaldırmaz diyor. <laughs> Ama abi vazgeçmiş değil. Aradan ne kadar zaman geçerse geçsin diyor. Bir şekilde diyor. Ben de Arceus'la tanışacağım ve hatta onu yenip onu fethedeceğim diyor ya. Bak aradan belki binlerce yıl geçse bile diyor. Ne kadar sürerse sürsün. Vay arkadaş ya. Adamdaki azmi görüyor musunuz? Azimli sıçanımız. Peki. Dağı taşı deldi herif. Yeni görevimiz Deified Pokemon. The Deified Pokemon. Haydi bakalım. Aktif edelim. Ve dostlar, buraya da bölüm sonu diyelim. Son bölüm için heyecanlıyım. Sizler de heyecanla beklemede kalın. Bir sonraki bölümde görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.